Ve Efendimiz'i Akbelen kasabası ve okulumuz olarak bir nebze de biz anlatalım. Şimdi İstiklal Marşı için sizi davet ediyorum.
İstiklal Marşımız için na sıra ses kontrolü. Korkma sönmez bu şafak.
Kur'an-ı Kerim okuması için okulumuz beş A sınıfı öğrencisi Furkan Uğur'u buraya davet ediyorum.
Bir dakika yenge, bir dakika. Telefonu şarjı takacağım ya hadi. Nerede şuraya mı? Sen oraya zahmet bir dakika yani.
Çıkmaz da oraya otur. Ahmet orada duracak mı?
Buradayım maalesef.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyk.
Ve mâ unzile min kablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Mim. O kitap Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O müttakiler, sakınma, sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Onlar gayba inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Yine onlar sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Ahiret gününe de kesin kes inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzerindedirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi.
Günün önemine yönelik konuşmayı yapmak üzere okulumuz Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmenimiz Ali Esin'i buraya davet ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine sonsuz şükürler olsun. Ve onun Resulüne, Habibi Kibriyasına, Ahmedi, Mahmudu, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatu selamlar olsun. Sayın Belediye Başkanım, değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler ve çok sevgili öğrenciler.
Tam da ters ki var ya duvar önüme ya.
Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle hazırlamış olduğumuz programımıza tekrar hoş geldiniz. Bizler seni görmeden sevdik. Seni görmeden sana iman ettik ya Resulallah. Bir hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Ey Habibim, sen olmasaydın bu alemleri yaratmazdım. Hadisine mazhar olan sevgili Peygamber Efendimizin ümmeti olmakla ne kadar iftihar etsek azdır. Sevgili cemaat, Peygamber Efendimiz'i bu güzel programlarda anmak tabii ki kifayetsiz kalacak. Gayemiz gönüllerde yeşermesi, gönüllerde peygamber sevgisini yerleştirmek. Bir gün Allah Resulü sahabi efendilerimizle birlikte bulunuyorlarken bir sahabi çıkıp şöyle buyurur. Ya Resulallah, seni o kadar çok seviyorum ki, seni o kadar çok özlüyorum ki, senden ayrılınca hemen seni özlüyorum ve sana geliyorum. Biliyorum öleceğiz. Siz de bu dünyadan göçeceksiniz. Ve yine biliyorum siz cennette yüksek makamlarda olup nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle birlikte olacaksınız. Ya biz ya Resulallah, biz acaba sizinle birlikte olabilecek miyiz? Bunu düşünüyor ve çok üzülüyorum. Allah Resulü sessiz kalır. Yüce Allah Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti kerimesinde mealen şöyle buyurur. Ve kim Allah ve Resulüne itaat ederse Allah'ın nimetlendirdiği nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle birliktedir. Ne mutlu o güzel arkadaşlara. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Bu ayeti söyleyince Allah Resulü tüm sahabe efendilerimiz seviniyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz bu hadise karşısında şöyle buyuruyor. O gün bütün sahabiler hiç bu kadar sevinmemişti. Son peygamberin şerefli ümmeti olmayı tabii ki canı gönülden istiyoruz. Peygamber Efendimizin Livai Hamd sancağında inşallah Cennet-i Ala'da tıpkı Allah Resulü'nün şu şekilde ben ümmetimle iki parmağını gösteriyor, bir olacağım. Seven gönüllerle Peygamberimizi inşallah amellerimizle, ibadetlerimizle hep birlikte seveceğiz. Bu münasebetle nice nice kutlu doğumlarda buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor. Sevgili Peygamberimizin şefaatini umuyoruz inşallah.
Ya Resulullah, eğer sen gelmeseydin aleme, güller açmaz, bülbül ötmez, melul esma Adem'e. Peygamber Efendimizin hayatını konu alan filmi izliyoruz.